Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Twinler Oyunda kanalından Hakan. Evet arkadaşlar, pes iki bin yirmi bir mobil bilgilendirme videosu çekiyorum arkadaşlar. Ee, pes iki bin yirmiyi oynamıştık arkadaşlar. YouTube kanalımıza başlamıştık. Ama bazı nedenlerden dolayı birkaç video gelmişti. Biz bunu iki bin yirmi birde affettirmeyi hedefliyoruz arkadaşlar kardeşimle beraber. İnşallah bize kırılmamışsınızdır. Kanalımız küçük olabilir ama siz değerli takipçilerimize neler verebilirsek faydası var bizim için arkadaşlar. Ee, pes iki bin yirmiyi ilk kez oynayanlar ya da hesabını pes iki bin yirmi bir mobile geçirme, geçirmeyi bilmeyen arkadaşlar için küçük bir video hazırlayabilirim arkadaşlar. Çünkü bunu dediklerimi yapmazsanız ya da biliyorsanız da kendiniz yapabilirsiniz. Bil-, bilmeyen arkadaşlar için bir video hazırlayabilirim. Tabii ki siz isterseniz. Yorumlar böl-, bölümüne bırakırsınız. pes iki bin yirmi birde dediğim gibi, e, bomba gibi gelmeyi hedefliyoruz. Gerek Pot v Top açılımları olsun, Club Selection'lar olsun, etkinlik, etkinlik kasma videoları olsun, online derece kasma, e, maçları olsun. Bunlar, e, belirli günlerde gelecek. Pazartesi mesela Club Selection geliyor. Club Selection açılımı, Pot V açılımı gibi gibi gidecek arkadaşlar. Ee, sizlere değerli dakikalar yaşatmak istiyoruz kardeşimle beraber. İnşallah pes iki bin yirmi bir çıkınca eğleniriz arkadaşlar. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.